Evet, şu anda yayındayız. Miraç T V'den yayın yapıyoruz. Kaçkar Televizyonları, Stüdyo Leyza, Pozitif Reklam katkılarıyla Aziz Karali, Karali Nakliyat, e, Miraç Çakmakçı, Kundura Ayakkabı Hastanesi katkılarıyla bu yayınlarımızı gerçekleştiriyoruz. Şu anda da yanımızda değerli sevdiğimiz e, amca demiyoruz, yaşlı, yaş itibariyle ama genç görünüyor. Abi diyelim biz. Bir abimiz var, hacı abimiz var daha doğrusu. E, değerli bir insan.
Estağfurullah.
Şimdi biraz sonra kendisine mikrofonu sunacağız, kimdir? Kendisinden dinleyelim. Bir hoş geldin diyelim. Hacı hoş geldin, sefalar getirdin. Nasılsın? Şöyle bir tokalaşalım.
Hoş gördük. Teşekkür ederim efendim.
Evet.
Bir zamanlar başbakanımızın abisiydim.
Öyle değil mi? <laughs> Şimdi hacım, e, seni bir tanıyalım. E, kimsin? Dünyanın her yerinde izleneceksin.
Ben Karasu köyünden Mafrat Bayram Yılmaz.
E, bu arada yaş kaç?
Yaş altmış üç.
altmış üç. Allah uzun ömürler versin.
Amin, amin. Cümlemiz olun.
Kaç çocuk var bu arada izleyenler açısından?
Çocukların sayısını ben de unuttum.
<laughs>
Nasıl, nasıl hesaplayacağız bilmiyorum ki.
Öyle mi?
Ben de unuttum onları.
Öyle ya, tor torunlar morunlar çoğaldı.
Analarına sormak lazım. <laughs> Analarına sormak lazım.
Öyle değil mi?
Evet.
Hacım şimdi gençlik yıllarında e, ne işle uğraştın? Nerede çalıştın daha doğrusu?
Elhamdülillah benim gençliğimde de şu andaki durumumun bir fark pek fazla farkı yok.
Yok yani hangi semtlerde, memleketlerde, vilayetlerde çalıştın?
Ee, terhis olduktan sonra Avrupa'ya gittim.
Ülkelerde?
Almanya'ya kaldım uzun boylu.
Kaç sene?
Yani yirmi beş sene kaldım elhamdülillah.
Maşallah.
Muazzam ecdadıma, efendim inancıma göre yaşadım.
Neresinde Almanya'nın hacı?
E, İkamet ettiğim yer Stuttgart ama bütün beldelerini gezdim elhamdülillah.
Evet, gezdin. Ne işle uğraştın orada?
İ-, İşçi olarak e, bu plastik Kunststoff fabrikası e, tesisat üzerinde uzmandık.
Evet.
Elhamdülillah rızkımız için çalıştık.
Ondan sonra e, dönüş yaptın.
Dön, dönüş yaptık Türkiye doksan altıda şu an.
Gidiyor musun gene?
Yok pek fazla gitmedim işte. Ha, tabii ki tabii benim ile pasaportum var.
İstersen gidebilirsin değil mi?
Hacca gittikten sonra gitmedim daha. Ondan sonra geldim Kabe-i Muazzama'ya gittim. Ondan sonra daha gitmedim yani.
Güzel. Şimdi ne yapıyorsun hacı burada?
Şimdi şu anda e, umru tamamlamaya çalışıyoruz işte. Kursta talebelerin yanına uğrarız.
Ha, güzel.
Dostları ziyaret ederiz.
Güzel, çok güzel, çok güzel.
Efendim fazla bir faaliyet şeyimiz yok yani.
En, en güzeli de odur yani değil mi?
Yani kur, kursa, camiye, talebelere, insanlarla sohbete layık olan insanlarla oturup sohbet etmeye başka bir şeyim yok.
E, emek. Ma maş, maşallah, maşallah. Hacım e, seni de fazla e, tutmayalım. Yalnız e, çünkü yıllardan beri seni tanıyan bir sürü akraban, eşin, dostun, yeğenlerin var.
Estağfurullah. Sonsuz şükür olsun yani ben gayet şeffaf insanlarla açık zihniyetli bir konuşkan bir insanım yani elhamdülillah.
Evet.
Sohbet etmekten, gönül almaktan çok memnun olurum.
Şimdi hacım onlar seni izleyecekler tabii dünyanın her yerinde. Karasu'da olsun. Yani o doğu, e, memlekette doğdun değil mi hacım?
Karasu köyünde doğdum, doğdum. Orada efendim ilkokulu tamamladım.
Evet.
İşte Askerden sonra açıldık dışarılara, işte İstanbul, İstanbul'dan sonra Almanya.
Orada araziler duruyor değil mi? Kim kesiyor çay?
Bir, biraderler, biraderler efendim devam ediyor.
Evet.
Rize'nin tabiat yapısı gayet herkese göre yet, azdır yani. Ozdur, özdür ve azdır Rize herkese göre.
Evet, evet.
Onun için
Ee, bir kişi oraya idare ediyor diyorsun.
bir diğer biraderler idare ediyor.
Bizde de aynı, bizde de aynı öyle.
Ben de ben de buralarda aradan ziyarete gidiyoruz.
Evet. Onlara ne söylüyorsun? Ee, biraderlere, Karasu'ya, memlekete.
Ben herkese şeyli yaşamayı nasıl tavsiye ederim. Yani insanlığı şeffaf, ecdada, oza dayalı yaşamayı tavsiye ederim. Aşırı uçlara kaymamayı.
Evet, çok güzel. Hacım, e, Allah sana uzun ömürler versin.
Aşırı uçlara. Amin. Ümmeti Muhammed'e cümlemize.
E, seni seviyoruz, teşekkür ediyoruz.
Cenab-ı Allah sevgilerimiz hep Allah rızası için olsun.
E, biz, biz Hacım bu çekimleri biliyorsun, ölümlü dünyada. Bak nice insanlar vefat etmiş. Bunları arşive koyuyoruz.
Allah iman selameti versin. Bütün ümmeti Muhammed'e.
E, nasıl sence bu çekimler nasıl Hacım? Yani bunu yapıyoruz böyle.
Ya insansın, canlısın, bir hareket etme mecburiyetindesin. Doğru ve helal tarafında.
Evet.
Haram bize geçerli değil.
Şimdi yarın, yarın Allah gecine hep öleceğiz. Senin oğlunun oğlu icabında e, büyüyecek, evlenecek, dedesi hayatta yokken bu arşivi gördüğü zaman dedesini görmüş gibi olacak. Sence nasıl Hacım bunlar? Yani eskiden böyle teknoloji yoktu. Biz de bunlar onun için yapıyoruz.
Tabii şimdi ben resim ve albüm üzerinde bir fazla fazla fikrim yok yani.
Yok, bu, bu
Fazla bir tavsiyem, bilgim de yok. Tavsiye edeceğim bir durum da yok yani bu konuda.
yok bu
Biraz manevi ilim şey gerekiyor. Ben pek böyle resim ve e, albüm üzerinde bir becerisi olan bir adam değilim.
evet. Yok, o konuda ben de okumuşum. Onun bir şeyi yoktur.
Hı hı.
Yani bunlar hatırlama açısından e, rahmetle.
E, hatırlama, hatırlama tabii iyi şeyin, her şeyin bir tek insanları hatırlama değil. Bütün Türkiye'yi, dünyayı, gerçekleri hatırlamak çok mükemmel bir şey.
Evet, o kadar, o bakım. Hacım teşekkür ediyoruz. Ee, güzel röportajlarından dolayı e, sana sevgilerimizi, saygılarımızı sunuyoruz.
Bir şey değil. Sağ olun, memnun oldum. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Benim de sevgi ve saygılarım ona göre herkese.
Ee, burası senin. Biz gerçekten seni seviyoruz yıllardır.
Bütün mulk Allah'ın aslında. Burası senin değil.
Ee, ha, onu bak şey olarak geldim.
Burası Allah'ın, hepimizin ortak. Evet.
Yani kendim mekanın gibi demek istedim.
Estağfurullah. Tabii ona, ona şüphem olmasa olsa girmezdim buraya.
Anlıyor musun? Ya. Sağ ol. Şimdi ben buraya geleni ben müşteri olarak görmüyorum. Bizi seviyor geliyor. Ben onu o şekilde görüyorum bazen.
E, öyle görme, öyle görme e, hakkına sahipsin.
Ha, nasıl nasıl bir insan e, sana misafir geldiği zaman seni seviyor geliyor. Biz de mekanımıza geleni bizi seviyor geliyor. Biz de ondan mutlu oluyoruz. Elimizden geldiği kadar ona sevgimizi, saygımızı göstermeye çalışıyoruz.
Gereken gereken doğru, do, do, elhamdülillah doğru yapıyorsunuz.
Yaradanımızın da emridir Hazım. Hazım çok teşekkür ediyorum. Bir yakışıklı sallıyorsun kameraya. <laughs> Yakışıklı kamera var.
Herkese, herkese, bütün ümmeti, bütün ümmeti Muhammed'e yakışıklı.
Teşekkür ediyoruz. İşlem alıyorsun.